Nasıl güzel diktim değil mi? Nasıl güzel oldu değil mi valla?
Vallahi harika oldu pembeciğim. Aynen Lucy'ye benzedi. Otur.
Aa, kızını bu ne ya?
Maymun, uzaya göndereceğiz de kendisini. Aydan taş örnekleri toplasın diye. Söyle Sultan, nasıl olmuş?
Dalga mı geçersiniz siz ya? Ne yüzüğü ne taşı ya?
Gelişme var. Bu sefer dalga geçtiğimi bir dakika 10 saniye sonra anladın. Yavaş yavaş bak gör, kafan daha iyi çalışıyor.
Pembe numara yapacak Sultan. Amerikalı astronot Lucy cennet mahallesine düştü deyip Hüsnü'yü Lucy diye yutturacak. Lucy salla salla bayrağı.
Bak.
Ya salla. <laughs>
Hüsnü, peki hadi bunlar salak. Bu yılanı tutacağına inanırlar. Peki sen? Sen aklı başında bir maymunsun. Sen nasıl inanırsın bu saçmalığa? Ha, ha, bak. Bak ben ne yapayım, onlar bana zorla yaptırıyorlar diyor.
Aman bir sus be, bir sus. İnsan da heves bırakmadı. Çık dışarıya hadi çık çık.
Ne? Aman.
Pembe.
Ne canım?
Hemen ara kanalları Pembe, hemen.
Arayacağım şimdi. Şimdi bütün kanalları, gazeteleri arayacağım ha. Hepsini arayacağım.
Yaşa. Lucy salla bayrağı salla.
Aa, ne oluyor da şahanem ya?
Bu ne be, kakalak sürüsü gibi kapıya doluşmuşlar.
Esas deli bunlarmış şahanem. Biri uyarım var dedi diye bir avuç tuz alıp koşarak gelmişler.
Ne olur be.
Yavaş Allah yavaş çarpacağım. Ay, ay.
Ay uf.
Ne olur be Ferhat be.
Ne bileyim hala ne olacak? Pembe abla yine bir dolap çevirmiş.
Ne var be, ne bağırırsınız kapımda?
Ha, çık.
Sakin olun sakin olun. Geri çekilin kardeşim, geri çekilin.
Çekil geri geri geri.
Astronot maymun sizin evdeymiş, doğru mu?
Pembe Hanım, olay nasıl oldu anlatır mısınız?
Ha, benim evde. Kimse kusura bakmasın hanım, öyle beleş çekim yok, öyle beleş beleş ne oluyor öyle?
Nasıl yani?
Parayı veren Lucy ile görüşür kardeşim. Bir görüşme $1000.
O kadar. O kadar.
Saçmalık bu. Para nereden çıktı ya?
Ne var ya?
Niye olmuyor? Abuk subuk sabah programlarında bir sürü alakasız adam bir ton para alıyor. Ekranlarda görüyoruz. Bu maymun onlardan daha önemli, daha değerli. Uzaydan geldi, uzaydan. Ya biliyor musunuz siz nereden geldiğini? Herkes de görsün bunu.
İyi peki, kabul.
Ha, Beter, sen kapıda dur, paraları almaya başla.
Hı. Tamam, tamam pembeciğim, tamam.
Para vermeyeni içeri sokma.
Evet beyler sıraya. Paraları görelim.
Astronot Lucy ile nasıl karşılaştınız Pembe Hanım, anlatır mısınız?
Nasıl mı karşılaştık? Güzel bir soru sordunuz. Ben bu soruyu Beter Bey'in cevaplamasını istiyorum. Güzel cevapları vardır kendisinin.
Dün gece Pembe Hanım'la birlikte Haliç kenarında romantik bir yürüyüş yapıyorduk. Birdenbire büyük bir gürültü oldu ve suya kocaman bir şey düştü. Sular havaya sıçradı.
Ya biz suların öyle havaya sıçradığını görünce... Bu menekşe suya düştü sandık önce.
Bak bak.
Korktuk, dedik ki menekşe denize düştüyse kesin tsunami olur dedik.
Ya Allah'ın cezası seni be. Ya ben sana ya 70 milyona rezil ettin beni be.
Boş ver hala.
Meğerse suya düşen Apollo 17'ymiş. <laughs>
Hı. Öyle olunca tabii tsunami olmadı. Bir baktık anam, bir baktık sudan bir şey yüze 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 bize geliyor. Aa, bizim Hüsnü, bizim Hüsnü.
Hüsnü mü? Hüsnü kim?
Hüsnü kim?
Hı? Kız.
Hüsnü nereden çıktı, ne Hüsnüsü be?
Bizim Hüsnü dediniz şimdi, ne Hüsnüsü?
Aman ne Hüsnüsü? Yok anam, Lucy dedim size, yani Hüsnü gibi gelmiş. Ben bazen Lucy deyince değil mi Hüsnü gibi çıkar ağzımda.
Sonra ne oldu?
Olay Pembe'nin anlattığı gibi gelişti kardeşim.
He.
Bakın bunlar da Lucy'nin uzaydan topladığı ay taşı örnekleri. Buyurun, buyurun.
Ha işte.
Uzayda hayat var mı acaba?
Yok anam. Lucy orada hayat yok diyor. Akşam 8 dediğimi her taraf kapanıyormuş. Bir tane açık yer bulamıyormuşsun. Ölü toprağa serpiliyormuş. Hayat Taksim'de. Sabaha kadar açık, her yer açık.
Evet. Kız ana ne diyorsun, zıvralama ya.
Şş, anam, maymunu fazla yormayalım. Uzak yoldan geldi. Uranüs Cennet Mahallesi'ne 30 milyon ışık yılı yani oradan uzaktan geldi.
<laughs> Evet.
Yazık hayvana, molasız gelmiş. Hem de teker üstünde gelmiş. Canı çıkmış hayvanın.